Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yavrum. Güzelim. Kızım. Hadi gel. Hadi içeri. Hadi gel. Hadi gel. Hadi boncuğum. Hadi kızım. Kız. Bir de kaçmaya bak. Bir de kaçmaya bak. Çabuk. Eve. Çabuk eve. Çabuk. Allah Allah. Ne koymuş abiniz size böyle? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm canlarım. Ballarım. Kızım. Durucum. Nasılsın aşkım? Pamuk. Bibişim. Balım. Hani benim güzel kızım? Hani benim bir tanem? Canım. Kızım. Kızım bir bırak onları. Ah benim. Ah benim cimcimem. Cimcimem annesinin cimcimesi bir dur. Koştun mu? Hani senin tabağın? Tabağın nerede yavrum? Senin tabağın nerede kızım? Nereye koymuş abin? Dur tabağını bulalım ilk önce. Duru. Hadi kızım gel. Duru. Ya bebeğim niye bu kadar da naz yapıyorsunuz gelmek için yani he? Ne yapayım ben size bilemedim ki. Hay ballarım. Aşkitolarım. Canlarım. Nuriye ile ne yaptınız bugün bakalım evde? Gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım bebişlerim. Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun yavrularım.